Buyurun. Teşekkürler, kolay gelsin.
Sağ olun size de.
Ne yapıyorsun?
Gizli gizli kimsenin fotoğraflarını çekmemelisin.
Sadece iki üç tane fotoğraf, ayrıca o benim için değerli.
İzin alabilirdin.
Verir miydin?
Hayır.
Ya ver şunu.
Bak, fotoğraflarımı sileceğine söz verirsen alırsın, tamam mı?
Tamam ver. Oldu mu?
Fotoğrafçı mısın?
Hayır, gazeteciyim. Sen nesin, istihbaratçı falan mı?
Sade bir vatandaşım.
Bugüne kadar hiçbir sade vatandaş fotoğraflarının çekildiğini anlamamıştı.
Dikkatli ve sade bir vatandaş diyelim.
Askersin sen. Saçın kısa, yeni tıraş olmuşsun. Muhtemelen her gün tıraş olduğun için de cildin biraz bozuk durumda.
<clears throat> Bence sen istihbaratçısın.
Hayır, gazeteciyim.
Nerede çalışıyoruz?
Fransa'da bir haber ajansı. Bilmezsin. Ayrıca Fransa vatandaşıyım ben.
Fransızları da sevmem.
Peki sevdiğin bir şey var mı?
Hemingway.
Ama o da gazeteciydi.
Aynı zamanda çok iyi bir avcıydı.
Polis misin?
Bir daha karşıma çıkma.
Ya sen ne kaba bir insansın be. Erkek dediğin biraz kibar olur.
Git işine. Daha fazla canımı sıkma benim.